Abi, babam nasıl?
Hoş geldin Aylin.
Hoş buldum.
Şimdi mi aklına geldi babamın sağlığı ha? O adam yüzünden bunlar başımıza geldi. O adam hayatımızı alırken babamın sağlığını hiç düşünmedin değil mi Aylin?
Sana da merhaba abi. Ne oluyor ya böyle gelir gelmez? Ha? Hem bu kavgayı sen başlatmadın mı? Senin başlattığın kavga yüzünden babam bu halde.
Bak hala.
Hakan, Aylin ne yapıyorsunuz? Babanız kriz geçirdi, içeride yatıyor, siz hala kavga ediyorsunuz.
Tamam Firuze, haklısın. Bu konuyu daha sonra konuşacağız küçük hanım.
Hı.
Fikret anne. Babam nasıl?
Hadi çocuklar geçin içeri, babanızı görebilirsiniz.
Gerçekten mi?
Fikret anne sen bana bir yardımcı olsan.
Baba, babacığım daha iyisin değil mi?
Nasılsın? İyisin değil mi? Bak çok korkuttun sen bizi.
İyiyim çocuklar, iyiyim. Benim bir şeyim yok işte, tamam.
Babacığım bizi çok korkuttun. Öyle bir anda düşünce.
Evet baba. İyisin değil mi? Bak doğruyu söyle.
İyiyim kızım. Ben daha uzun yıllar başınızdayım. Zangoç gibi vallahi. Sizi bırakıp bir yere gider miyim ben hiç? Hem asıl siz beni korkuttunuz ya. Hadi bu ezelden beri hayta. Sen de hayta olacaksın benim başıma kızım. Ha? Ben sizi öyle görünce kötü oluyorum. Ha, aha da kötü oldum işte. Ha.
Neyse canım. Ha, bırakın artık bunları, geride kaldı hepsi. Barışmış işte çocuklar. Hem güzel şeylerden konuşalım. Şu sabah bana anlattığınız hemşirenin hikayesini anlatsanıza. <laughs> Çocuklar gül gül öldüm vallahi.
Anlatayım anlatayım. Kadın size belli.
Babacığım sen hele bir tamamen iyileş. Şöyle güzel bir kutlama yaparız ha. Güzel de bir sofra kurarız. Ne dersin abi?
Ya ya. Tabii canım. Kurarız, kurmaz olur muyuz? Hele bir babam kendine gelsin, iyileşsin.
Çocuklarım, Ya ben sizi böyle görünce şurama bir su, su serpiliyor gibi be Hakan. Ha? Bundan sonra ben senden kalmayayım.
Tövbe tövbe. Yani ettiğiniz lafa bakın Muzaffer Bey. İlla bizi üzeceksiniz.
Evet baba. O nasıl laf öyle? Bak bir daha böyle laflar duymayacağım. Bir daha böyle laflar söylersen bak biz sana kutlama falan yapmayız ona göre.
Ben de sevdiğiniz yemekleri yapmam.
Ha.
Gerçekten baba. Böyle konuşma lütfen.
Ay evet ama Muzaffer Bey lütfen.
Tamam ya. Hepiniz birden üzerime çullanacak, hayat şaka.
Herkese selam.
Hakan sakin.
Evet Muzaffer Bey. Nasılsınız bugün? Daha iyisiniz değil mi?
Bomba gibiyim ya. İyiyim ben ama bunlar inanmıyor.
Güzel. İyi olmanıza sevindim.
Siz öyle diyorsunuz ama bu işler öyle kolay değil. Bundan sonra her şeyinize çok dikkat edeceğiz. Beslenmenize, uyku düzeninize, stresinize hepsi ayrı ayrı çok önemli.
Evet evet kesinlikle öyle. Bundan sonra biz de çevrenizdekiler olarak tavırlarımıza, hareketlerimize daha dikkat edeceğiz. Siz hiç merak etmeyin, olur mu?
Evet babacığım. Yani biz yemekte öyle öfkelendik ama sorunları çözeceğiz.
Oh be. Ya ben sizi böyle gördükten sonra bu hayatta ne isterim? Ne, ne isterim? Fikret. Aşağıda kantinde dilli Rus salatalı tost var. Ondan istesem.
Tost most yok. Bundan sonra sağlıklı besleneceğiz. Aa, ama çok kızacağım ya.
Ee, desene. Hazır bundan sonra düşeceğiz hastaneye.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.